Ahmet Muta, kızım Down sendromlu. Doğduğundan beri burnu sürekli akıyordu. Kışın haftada bir hastanedeydik. Eşim bitkisel ürünlere pek güvenmez. Geçen sene aldığım Afrika sardunyası ürününü doğru dürüst hiç kullanmadık. Bu sene okullar tatil olduğunda düzenli olarak kullandık. Şükür Allah'a burun ak- akıntı kalmadı. Vesile olan İbrahim Gökçe Allah razı olsun. Gerçekten kaliteli ürünler yapmakta, işte böyle devam edin demiş. Çocuğu Down sendromlu ama burun akıntısı var. Yani sinüzit olduğu anlaşılıyor. Almış ama kullanamamış okula gittiği için. Koronadan dolayı dışarı sokağa çıkma yasağından dolayı kullanmışlar. Hiçbir şey kalmadı diyor. Burun akıntısı. Sinüzitleri tamamen boşalmış, rahatlamış. Şimdi <clears throat> Afrika sardunyası dünyada sinüzit, farenjit, bronşit, astım, koah gibi rahatsızlarda en etkili bitki. Bunu kızıl şeyler, Afrika'nın yerli kabilesi, Zulu kabilesi beş altı bin yıldır her türlü hastalığa kullanıyor. Zaten Afrika sardunyasının ismi, halk arasındaki ismi Umkalo Abo. Umkalo Abo her türlü derde deva demek. Deva, her türlü derde deva. Umkalo Abo.